Akar suyun dağlarından, üzüm yesem bağlarından, Nisan Mayıs aylarından, cennet misalisin köyüm. Bahtiyarsın durman öyün. Her işleri başarırsın, kayalarla yarışırsın, İlkbaharda yeşerirsin, cennet misalisin köyüm. Bahtiyarsın durman öyün. Bir adım ile göğü, bir adım Ulubey'dir. Senin gibi güzel yoktur, cennet misalisin köyüm. Senin gibi güzel yoktur, cennet misalisin köyüm. Bahtiyarsın durman öyün. Coput şerban senin bir çiçeğin, soğuk suyun içeyim. Olur mu senden vazgeçeyim, cennet misalisin köyüm. Olur mu senden vazgeçeyim, cennet misalisin köyüm. Bahtiyarsın durman öyün. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben köy çocuğuyum, doğduğum köye. Gitmeyince beni, beni unutma emin emi. Adam boyu yağan karın altında, yitmeyince beni, beni unutma emin emi. Gel de anlatayım kendimi sana. Bende bir gönül var, dostluktan yana. Bir harman yerinde tozu dumana, batmayınca beni unutma emin emi. Doğru sanma serhenger, akla geleni, kemislere kurban eyleme beni, beni. Benden ol olmayan haseti kini, atmayınca beni unutma emin emi. Yağmura rüzgara verip serini, gün boyunca çalışmak keser ferini Yediğin lokmaya alın terini, katmayınca beni unutman emi, emi. Hep böyle çileli, değişmez halim. Yine de sitemene varmıyor dilim. Bir kuru ekmeğe üç öğün talihim. Etmeyince beni unutman emi, emi.